Şanlıurfa'dan Doktor Ümit Mercan, Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi. Periampuller tümörlerde konvansiyonel ve minimal invazif pankreatikoduodenektominin erken postoperatif ve onkolojik sonuçlarının karşılaştırılması.
Saygıdeğer hocalarım, değerli meslektaşlarım. Öncelikle konuşmaya başlamadan önce biz genç cerrahlara da burada konuşma fırsatı veren başta çok saygıdeğer Cüneyt Hocam ve yine dernekte bu toplantı emeği geçen tüm hocalarıma çok teşekkür ederim. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Ben Mehmet Akif Eğitim Araştırma Hastanesi'nde cerrah onkolojide Doktor Ümit Mercan. 2020 yılından beri yaklaşık 2 yıllık süreçte zorunlu hizmet boyunca kendi yaptığım vakalarla ilgili post-op sonuçlarımı değerlendirdiğim bir çalışmamdı ama bu tabii erken öğrenme döneminin çok erken bir aşaması. Onu bir sözlü bildiri olarak da daha önce sunmuştum. Periampuller tümörlerde minimal invazif pankreatikoduodenektomi acaba güvenli ve uygulanabilir mi? Bildiğimiz gibi periampuller tümör tanısı uzun yıllardır uyguladığımız Whipple operasyonu yıllarca artan deneyime, teknik gelişmelere rağmen hala cerrahi pratiğinde yüksek morbidite mortalite oranlarına sahip en kompleks cerrahi işlerden biri. Laparoskopi ve robot kullanımıyla gerçekleştirilen minimal invazif cerrahi hepimizin de bildiği gibi daha az ağrı, daha kısa hastanede kalış süresi, daha az kan kaybı gibi ve düşük postop komplikasyonlarla sindirim sistemi cerrahisine artık yerleşti ve onkolojik sonuçlar da kanıtlandı. Neredeyse zaten artık kolorektal cerrahide rutin standart haline döndü. Ama fakat bu robotik ve laparoskopik cerrahi devrimi maalesef pankreas cerrahisinde ya da periampuller tümör cerrahisinde bence hak ettiği yeri henüz daha ilerlemeyi kaydedemedi. Biz de bu çalışmada periampuller tümör tanısı uyguladığımız konvansiyonel Whipple operasyonu ve minimal invazif Whipple operasyonunda erken dönem sonuçlarımızı karşılaştırarak güvenli ve uygulanabilirliğini araştırmayı amaçladık. Pardon. Kasım 2020 ile Ocak 2022 tarihleri arasında periampuller tümör tanısı koyduğumuz konvansiyonel pankreatik duodenektomi ve minimal invazif pankreatik duodenektomi yaptığımız toplam 18 hastane veri tabanı üzerinden retrospektif değerlendirdik. Demografik ve klinik bulgularını, laboratuvar değerlerini, operasyonel sonuçlarını, patolojik verilerini, erken postop sonuçlarını ve mortalite verilerini bu iki grup arasında karşılaştırdık. Çalışmaya dahil ettiğimiz bu 18 hastanın yarısına minimal invazif, diğer yarısına da konvansiyonel cerrahi uyguladık. Hastaların tanıları bir hasta distal kolanjiyokarsinom tanısıydı. 11 hasta pankreas adenokarsinomu, 6 hasta ise ampula vateri adenokarsinomu tanısı almıştı. Minimal invazif pankreatoduodenektomi yaptığımız 9 hastanın ikisine laparoskopik yardımlı hibrit, 7'sine de total laparoskopik pankreatikoduodenektomi uyguladık. Operasyon süreleri minimal invazif grupta belirgin uzundu. İntraoperatif kan kaybı, anastomoz kaçağı, pankreatik fistül oranları, uzamış gastroparezi ve postop ciddi komplikasyon açısından bir fark görmedik.
Minimal invazif grupta hastanede yoğun bakımda kalış süresi daha kısaydı. Yani minimal invazif grupta yine mortalite gözlenmezken konvansiyonel grupta maalesef iki hastamızda ilk 30 gün içerisinde postoperatif mortalite gözledik. Çok seçilmiyor olabilir ama bu genel olarak bir tablo şeklinde bulgularımızı bu şekilde koydum. Yaş, cinsiyet, hastanın ASA skoru açısından gruplar arasında belirgin bir farklılık yoktu. Tabii hasta sayısı çok düşük olduğu için bir istatistiksel analiz yapmanın çok bir gücü düşük olacağından istatistiksel bir analiz yapmadım. Sadece ortalamaları karşılaştıracak şekilde bir tablo oluşturdum. Yine burada ampulla Vateri adenokarsinomu tanısı koyduğumuz tüm hastalara minimal invazif cerrahi yapabildik. Pankreas adenokarsinomlarında ikisine minimal invazif yaparken 9 hastaya yine normal konvansiyonel cerrahi uyguladık. Distal kolanjiyokarsinom tanılı tek hastamıza da yine minimal invazif cerrahi gerçekleştirdik. Toplamda 9 hastamıza. Tümör evreleri postopatolojilerinde yine ortalama benzerdi ama dikkat ederseniz ki evre 1 ve evre 2 hastaların daha çok minimal invazif grupta olduğu aşikar. Çünkü zaten hasta seçimimizde buna göre yapıyoruz. Lenf nod pozitifliği açısından da yine belirgin bir farklılık yoktu. Hiçbir hastamızda cerrahi sınır pozitifliği patoloji sonucunda gelmedi. Operasyon süresi minimal invazif grupta total grupta olmak üzere belirgin uzundu. Yine intraoperatif kan kaybı, postop ciddi komplikasyonlar, uzamış gastroparezi ve pankreatik fistül açısından bir anlamlı fark olmadı. Grade C fistül görmedik. Safra kaçağı da birer hastamızda oldu. Her iki grupta birer birer olmak üzere. Bunların hepsini konvansiyon tedaviyle kendiliğinden düzeldiler. Herhangi bir işleme ihtiyacı olmadı. Gastrojejunostomi kaçağımız zaten olmadı. Bu arada tüm hastalarımıza pilor koruyucu Whipple operasyonu gerçekleştirdik. Maalesef bir hastamızda geç post pankreatektomi kanama oldu. Bu da total laparoskopik Whipple yaptığımız hastamızda oldu. Bu hastamızı başlangıçta yaklaşık 15. günde, yanlış hatırlamıyorsam 15. günde geç kanama meydana geldi. Sentinel kanama şeklindeydi. Sentinel kanamayı görünce acaba bir anevrizma ya da bir şey olmasın diye biz bir profilaktik bir DSA yaptırdık hasta ama DSA'da herhangi bir bulguya rastlamadık. Takibe devam ettik. Kanaması da abondan değildi, gerilemişti. Sonra daha sonrasında dren yerinden tüm drenlerini çektiğimiz, taburcu hazırladığımız bir hastaydı. Dren yerinden abondan kanama ve hipovolemik şok gelişti hastada. Daha sonra hastanın genel durumu toparlayıp yine hızlı acil bir DSA'da GD anevrizmasını gördük. Oraya coil atarak hastayı tedavi ettik. Daha sonrasında hepatikojejunostomi darlığı gelişti. Yine PTK üzerinden 3 seansta balon dilatasyonu da bu hastamızı şu anda PTK kateterinde çekebildik. Sanırım geçen yıl Ocak ayıydı. Yaklaşık 16-17 aydır şu anda sağlıklı bir şekilde hayatını devam ettiriyor. En problemli hastamız da bu olmuştu maalesef. Bu komplikasyonlar nedeniyle hiç reoperasyon gerekli olan hastamız da olmadı.
Aslında çok anlamlı bir fark yok ama hastanede kalış süresi ve yoğun bakımda kalış süresi yine genel laparoskopik cerrahinin bir avantaj olarak çok belirgin olmasa da bir miktar daha düşüktü. Postoperatif mortalite laparoskopik cerrahide görmedik. Dediğim gibi hem daha seçilmiş hasta grubu olduğu için daha ek hastalığı olmayan daha ASA 1-2 hasta grubu ve daha erken tümör olan bir hasta grubu olduğu için belki buna bağlayabiliriz. Ama diğer açık cerrahi yaptığımız mortalite gelişen iki hastadan birisi de zaten ciddi KOAH olan yaşlı bir hastamızdı. Postoperatif zaten ARDS sebebiyle ve yetmezlik sebebiyle kaybettik. Diğer hastamız da kardiyak problemleri olan bir hastaydı. Konvansiyonel Whipple ve minimal invazif Whipple konusunda hasta seçimi, postoperatif ve onkolojik sonuçlar konusunda hala soru işaretleri var. Tabii bununla ilgili çalışmalar 2000'li yılların başlarından beri devam ediyor. O zamandan beri bilgi alanı. Ama meta analizler, tabii ben böyle çok slide kalabalık olması çok koymadım. Bu meta analizler daha çok 2005-2006'lı yıllardan sonra artan bir şekilde devam ediyor ama tüm bu meta analizlerde, çalışmalardaki fokus olan nokta ameliyat süreleri, işte uygulanabilirliği, acaba onkolojik sonuçları güvenli mi? Aslında hepsinde de ortalama sonuç, hepsinde evet gerçekten ameliyat süreleri belirgin uzun. Belki artan deneyimle beraber, öğrenme eğrisiyle beraber ameliyat süreleri düşürülebilir mi? Belki yeni yapılacak çalışmalar bunu gösterecektir. Yine öğrenme eğrisiyle ilgili birçok çalışma var. Hatta yanlış hatırlamıyorsam bu yıl yapılan bir çalışma var. 30 tane makalenin değerlendirildiği meta-analizde öğrenme eğrisinin açık cerrahide 30 iken laparoskopik ve robotik cerrahide ortalama yani medyan olarak 36 vaka şeklinde bildirmişler. Dediğim gibi kolorektal cerrahi ve mide cerrahisinde benzer onkolojik sonuçları yakalayabildiğimiz laparoskopik hatta robotik cerrahi belki yakın bir gelecekte bu artan randomize çalışma sonuçlarıyla periampuller tümör cerrahisinde de uygulamaya koyabileceğimiz gibi görünüyor. Benim için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Salonumuzdan katkılar, sorular alabilir miyiz hocalarım? Fatih Hocam'a söz verdik. Hocam, Mustafa Hocam birazdan size söyleyeyim.
Ha. Elinize sağlık. Çok güzel işler yapıyorsunuz. Laparoskopik minimal invazif cerrahi çok ilgi gören bir alan. Fakat beklendiği kadar bazı konularda yayılmadı. Onun da nedeni öğretim eğrisiyle ilgili sorunlar. Şimdi biz de ilk başladığımız zaman çok sorunlar yaşadık. Sadece cerrahi teknik olarak değil. Bu hasta bir de bir cerrahın işi değil. İki tane Ümit Bey gerek, iki tane Mehmet Bey gerek. Çünkü ister istemez demir yorgunluğu oluyor. Cerrahın yorgunluğu da söz konusu olabilir. Çünkü 4-5 saatten sonra artık dikkat de dağılıyor. Fizik Hani dayanamıyor insan. Bu konuda sadece de şöyle bir düşüncelerimiz var. En az iki cerrah olması gerekir. İki cerrah birbirine yakın seviyedeki cerrah olması gerekiyor. En az bir tane çok iyi anestezi olması gerekiyor. Şimdi biz bu işlere başladığımızda cerrahiden değil de hasta yönetiminden sıkıntı çekmeye başladık. pH dediğinin anlamını o zaman öğrendik. Doktor Bey ameliyat uzadı, uzadı. pH 7.28, 7.2, tansiyon düşüyor. Sonra baktık vakadan sonra anestezi makalelerini okumaya başladık. Şimdi şöyle yapıyorlar dünyada, çok iyi monitorize ediliyor, çok iyi yönetiliyor hasta. Hatta şöyle bir kelimeyi öğrendim, hani bir cümleyi. Orada anestezi doktorları takip ederken katyon anyonlardaki değişiklik başladıktan sonra pH değişmeden müdahaleye başlıyorlar. Bu çok önemli. Ne kadar güzel ameliyat yaparsanız da hasta ameliyat, işte laparoskopik Whipple en az 8 saat sürer, 10 saat sürer, 11 saat sürebilir. Hasta gerçekten pH'ı bozuluyor. Bu hastaların yönetimi intraoperatifte multidisipliner olması gerekiyor. Buna ben uzman görüşünün çok değeri olmaz. Sadece yaşadığımız şeylerden söylüyorum. Anestezi çok iyi hastayı yönetecek. En az iki tane cerrah olacak. Aynı seviyede cerrah birbirine destek olacak. Onun dışında işlerinize başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim hocam. Birebir yaşadığım şeyleri zaten söylediniz. Dediğiniz gibi hocam kesinlikle katılıyorum. İlk vakalarda anesteziyle bu konuda anlaşabilmek gerçekten çok zordu. Hani onlar da o zamana kadar bu kadar majör bir cerrahi yönetmemişler. Hani bazen arkanızı dönüyorsunuz, hastanın dediğiniz gibi hocam bir tablosu bozuluyor. Önünüzü dönüyorsunuz, cerrahide masadaki ekiple ilgili problem. Ama zamanla birkaç vaka yaptıktan sonra aslında çok haklısın hocam. Birkaç ekiple, belki rezeksiyonu bir ekibin, anastomozun bir ekibin yaptığı bir yüksek volümlü bir merkez yapılması çok daha sağlıklı olacaktır tabii ki hocam. Çok teşekkür ederim.
Şimdi Osman hocamızın bir sorusu var. Online olarak bağlanacak. Bir Recai bağlayabilirsek. Osman abi hoş geldiniz. Katılımınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Geliyor mu sesim şimdi?
Geliyor şu anda abi.
Valla benim için sürpriz oldu. Bir anda canlı yayına girdim. Böyle bir şey beklemiyordum. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sunumdu. Bir de mecbur hizmette böyle bir sunum yapılması beni ayrıca da mutlu etti. Elinize sağlık. Benim sorum bu 18 vakanın 6'sı ampulla Vateri tümörü, %33'ü. Bu normal beklentimizin altın çok üstünde bir oran. Bunun bir açıklaması var mı? Hasta seçimi mi yoksa Buradaki hastanın demografik özellikleri böyle bir sonuç mu doğurdu? Tekrar elinize sağlık. Güzel bir toplantı diliyorum. Diyarbakır'a selam gönderiyorum.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hocam şöyle yanıtlayayım. Bizim kliniğimizde şu anda ERCP yapılıyor. Aslında çok fazla bir volüm var. Çevre illerden de zaten bir genel cerrah arkadaşımız yapıyor. Hatta şu anda halihazırda bir gastroenterolog arkadaşımız da ERCP yapıyor. Ve bu o dönemde özellikle ilk başladığımız zamanlar gerçekten üst üste bir ayda 3 tane ampulla Vateri tümörü aldık. Dediğiniz gibi çok da fazla aslında böyle görülme sıklığı olarak düşündüğümüzde biraz istatistiklerin üzerinde gibi görünebilir. Ama mesela sonraki aylarda hocam son 3 ay boyunca bir tane bile ampulla Vateri tümörü görmemiştik. Ama toplam hocam hani patolojik teyitli olarak 6 tane periampuller tümör tanılı hastamıza yaptık. Hepsini de laparoskopik yapabildik. Yani volümümüz yüksekti o dönemde hocam. Dönemsel olarak yani.
Evet, Mustafa Hocam sizin bir sorunuz.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle minimal invazif cerrahiye bu kadar hevesli bir gençlerin olmasını görmek ümit verici. Fakat Bahtiyar Hoca çok güzel şeyler söyledi aslında. Benim söyleyeceklerim de ona paralel. Bir kere özellikle distalde çok problem yok ama laparoskopik Whipple yaparken rezeksiyon sonrası kollarda, ellerde tremorlar meydana geliyor. Ondan dolayı özellikle uzak doğu ülkelerinde iki cerrah modeli var. Rezeksiyonu bir cerrah, rekonstrüksiyonu aynı deneyimde minimal invazif cerrahi konusunda deneyimli ikinci bir cerrah yapıyor. 3 hafta önce Amsterdam'daki minimal invazif robotik pankreas kursuna gittim. Biz de onların metodunu anlatmak istiyorum aslında. Çok da güzel. Şöyle, bu kursun amacı aslında kimler yapmalı, nasıl yapmalıyı cevaplandırmaktı. Öncelikle sizi bir 40 saatlik simülasyona tabi tutuyorlar. Daha sonra o simülasyondan sonra canlı dokular üzerinde rekonstrüksiyon 2 günlük bir kurs. Arkasından siz robotik Whipple yapılan bu merkezlerden bir tanesine gidip canlı bir robotik Whipple izliyorsunuz. Daha sonra da oradan bir usta, bir mentor gelip size robotik Whipple yaptırıyor. Avrupa'daki işler böyle yürüyor. Bizdeki işler de maalesef bireysellik üzerine yürüyor. Biz yaparak, görerek öğreniyoruz maalesef ama biz bunu Türkiye'de yapabiliriz. Daha iyi deneyimli merkezlere giderek, ziyaret ederek veya daha deneyimli cerrahları ekibimize davet ederek onlarla başlayabiliriz. Ama Bahtiyar Hoca'nın söylediği gibi en az 2 kişi olmalı. Çünkü yorulmamak mümkün değil. İlk başlarda 8-10 saat sürüyor laparoskopik Whipple. İlk başlayanlardanız.
Hakikaten çok zorlandığımız rekonstrüksiyonun son zamanlarında ellerimizin titrediğini çok gördük. Dolayısıyla hocanın vurgusu son derece önemli, anestezi son derece önemli, hasta seçimi. Şimdi ampulla vateri tümörlü hastanın pankreası yumuşacıktır. Dolayısıyla öyle bir yumuşak pankreas anastomoz yapmak gerçekten çok güçtür. Bir deneyim de istiyor. Hani bunlara başlarken de bence daha tecrübeli abilerimizden, hocalarımızdan yardım da istemek lazım. Onların merkezlerine gidip biraz bulunmak da gerekiyor bence. Hani bu konuları vurgulamak istedim. Hani beraber öğrenebiliriz, beraber yapabiliriz. Burada kendimizi, egomuzu birazcık aşağılarda tutup gidip gelmeyle öğrenebiliriz. Biz 2 hafta önce Fatih Can Hoca ile birlikte Akdeniz Üniversitesi'nde davetli olarak laparoskopik total pankreatektomi yapmaya gittik. Bülent Hocamızın davetlisi olarak. Rezeksiyonun bir kısmını ben yaptım. Daha sonra Bülent Hoca'ya bıraktık. Rekonstrüksiyonu başka bir arkadaşımız yaptı. Birbirimizden öğrenebiliriz aslında. Hani burada da bu problemleri bu şekilde aşabiliriz ama iki cerrahın olması son derece önemli. Whipple için, laparoskopik Whipple için, aynı zamanda robotik Whipple için de. Şimdi bizden istenen, bize ödev verildi. Robotik Whipple'a başlamak için 40 saat simülasyonu iki cerrah tamamlayacak. Daha sonra tamamladığımıza dair belgeleri biz merkeze göndereceğiz. Robottan sorumlu bir arkadaşımız Ankara'ya gelip bize 2 günlük bir kurs yapacak. Daha sonra bunlar bildirilecek merkeze. Uygun görülürse biz bu programa başlayacağız. Aslında bizim de bir şeye başlarken, bir programa başlarken bunları yapmamız lazım. Yani laparoskopik Whipple'ı kimler yapmalı, kime yapmalı, nasıl yapmalı, kiminle yapmalı? Bu soruları cevaplandırdıktan sonra başlamalıyız. Yani ben tebrik ediyorum. Urfa'da tek başınıza 9 tane vaka yapmak gerçekten büyük cesaret ama hani komplike de olabilirdi. Bunları azaltmak adına daha tecrübeli hocalarımızdan faydalanabiliriz diye düşünüyorum.
Hocam teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
Uyarılarınız benim için bir şeydir. Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
Cüneyt.
Ben şeyle ilgili, şimdi Ümit tabii burada çalışıyor ama öncesine kendisi söylemediği için ben hani bahsedeyim. Ümit onkolojik cerrahi yan dalı ihtisası yapmış ve Ankara Üniversitesi'nde de ileri laparoskopik cerrahi Salim hocalarla defalarca yapmış olduğu için hani onu söylemediğimiz için sanki belki bir eksik kısım var. Yani bu hayır yani bilgilenme ya da eğitim açısından çok tecrübeli hocaların yanında yetiştikten sonra zaten bu işe başladı. Ben hani onu eklemek istedim.
Teşekkür ederim hocam.
Eğer yanlış bir ifade ettiysem ya özür dilerim. Eksik falan yok.
Estağfurullah hocam.
Ben sadece genel kuralları belirtmek istedim. Yani böyle yaparsak siz zaten bulunmuşsunuz ama yeni başlayacaklar için, yeni başlayacak gençler için bu işlere Söylediğim basamaklardan geçirilirse hani daha başarılı ve daha az komplikasyonla gidilir demek istedim.
Hocam eleştirileriniz benim için çok değerli. Çok teşekkür ederim hocam. İnşallah bir gün de benim kısmetim olursa siz değerli hocalarımın hani birinin yanında her zaman gelip bulunmak isterim.
Her zaman.
Bu da bunun için vesile olsun hocam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.